Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Umut Can HAZAR. Arduino Mühendisim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Arduino serimize devam ederek çalışmalar ve projeler yapmaya devam edeceğiz. Fakat nerede devam edeceğiz? Aksaray Bilim Merkezi'nde. Teknofest yarışmaları için roket takımında bulunduğum ve aviyonik ve elektronik sistemler üzerinde çalıştığım takımla beraber Aksaray Bilim Merkezi'nde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Eğer siz de isterseniz Aksaray Bilim Merkezi'ne gelerek bilimsel faaliyetlerden yararlanabilir ve her türlü teknolojik tasarım vesaire bir sürü işlev için bilgi edinebilirsiniz arkadaşlar. Peki şimdi bugün ne yapacağız? Arduino her zamanki kullandığımız elektronik kart ve bu elektronik kartla beraber iki adet servo motoru joystick ile kontrol ederek robotik faaliyetlerde kullanacağımız bir çalışma gerçekleştireceğiz. Bu şekilde siz de kendi çalışmalarınızı, eğitimin de uzaktan olması sebebiyle evden sürdürdüğünüz çalışmaları videolarımı izleyerek, kanalıma abone olarak ve like atarak kendiniz de gerçekleştirebilirsiniz. Bugünkü projeyle beraber R C uçak, R C tekne ve birçok robotik projenizi kendiniz oluşturarak yapabilirsiniz. Eğer isterseniz devre şemamızı kuralım ve programlayarak çalışmamızın nasıl gerçekleştirildiğini görelim. Malzemelerimize bakacak olursak Arduino kartımızı, küçük adet bir breadboard'umuzu ve joystick'imizi kullanacağız. Servo motorlarımız iki tane olacak. L E D'lerle de parlaklık kontrolleri gibi şeyler yapacağız. Bu proje, bu çalışma için. Hemen bağlantılarımıza geçelim. Şuradan joystick üzerinde bulunan G N D, V C C, beş volt ve V R X, V R Y bağlantılarını yaparak devre şemamıza geçiyoruz arkadaşlar. Öncelikle Arduino pinleri üzerinden beş volt ve G N D diye iki jumper ile breadboard'umuzun üzerine çıkıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde mantar ledlerimizi bağlantılar üzerine yerleştirelim. üç yüz otuz ohm direnç kullanacağız koruma için. Şöyle direncimizi eğelim. Diğer kırmızı led için de yine üç yüz otuz ohm direnç kullanarak bunların birbirlerine değmesin, değmemesini de sağlayarak bağlantıları gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Buradan artı beş volt G N D bağlantısı yapacağız. Kahverengi kablo beş voltta, G N D ise kırmızı kabloda mevcut. Şuradan beş volt G N D bağlantısını joystick için yapalım. Ardından V R X ve V R Y bağlantılarını da analog değişkenler olarak alacağımız için X ve Y ekseninde analog sıfır ve analog pin, analog bir pinlerine bağlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Ardından ledlerimizin artı ve eksilerini bağlayalım. Sarı ledin artısını şuradan P W M pinlerinden on bire, altı adet P W M pinin mevcut olduğunu önceki videolarımdan biliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan sarı ledin G N D'sini de şu şekilde Arduino üzerindeki boş bir G N D'ye bağlayalım. Ardından kırmızı ledin G N D'sini de Arduino üzerindeki boş bir G N D'ye bağlayalım. Bütün G N D'ler birbiri üzerinden kısa devre ve breadboard'a aktarıldığı için istediğimiz bağlantıyı istediğimiz yerde yapabiliyoruz G N D bağlantısı için. Kırmızı kablonun, kırmızı ledin jumper kablosunu da şuradan on iki numaralı dijital pine bağlayalım arkadaşlar. Şu şekilde on bir sarı led için, on iki ise kırmızı led için bağlantısı yapıldı arkadaşlar. Bu şekilde joystick ve led bağlantılarını tamamlamış olduk. Şimdi servo motorların bağlantısına geçelim. Şu şekilde beş volt G N D bağlantısı ve sinyal bağlantısı yapacağız iki servo motor için. Buradan kahverengi kabloyu G N D'ye, kırmızı kabloyu ise V C C beş volta bağlıyoruz arkadaşlar. Yine P W M üzerinden bir sürüm alınacak. Bu yüzden Arduino üzerindeki üç numaralı dijital pine birinci servo motorumuzu, beş numaralı pine de ikinci servo motorumuzu bağlayarak servo motor bağlantılarını da tamamlamış olacağız arkadaşlar. Şuradan G N D ve beş voltu çekelim. Ve şuradan kahverengi kablo yine G N D'ye, kırmızı kablo V C C'ye gelecek şekilde bağlantısını yapalım arkadaşlar. Son olarak bir adet sinyal girişi mevcut olmalı. Onu da biraz önce söylediğim gibi beş numaralı dijital pine bağlıyoruz arkadaşlar. Devre şemamızı bu şekilde tamamladık. Şimdi kod kısmına geçelim ve gerekli yazılımı yükleyerek joystick'imiz kontrolünde servo motorlarımızı ve ledlerimizin parlaklığını kontrol edelim arkadaşlar.
Yazılım kısmımıza geçelim arkadaşlar. Yazılım kısmımızda öncelikle include komutunu kullanarak servo motorumuzu sürecek kütüphaneyi tanımlayalım. Servo H diyelim. Ardından servo değişkeni üzerinden servo bir, şöyle servo bir ve servo servo iki diyerek servo bir ve servo iki pinlerini tanımlamış olduk arkadaşlar. Ardından integer değişkeni üzerinden x diyelim ve bu x eksenini biz e, A sıfıra bağlamıştık. A sıfır değişkeni üzerine tanımlayalım. Ardından tekrar integer diyerek y'yi de A bire tanımlamıştık. Bu şekilde tanımlamalarımızı yapalım. Ardından integer değişkeni üzerinden bir value alacağız. Yani değer alacağız. Buradan bir değer diyelim. Int değer dediğimiz zaman tanımlamalarımızı tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Ardından kurulum kısmında servo atak pinlerini kullanacağız. Yazılım içerisinde bunu kullanmıştık. Servo atağı şu şekilde diyelim ama servo bir atak, servo biri bağladığımız pin olacak. Yani üç numaralı dijital pin, servo iki atakta şu şekilde beş numaralı dijital pine bağlandığını görmüştük. Beraber bağlamıştık arkadaşlar. Ardından da seri haberleşme için gerekirse seri portu kullanacağız. Bunun için de serial begin diyerek dokuz bin altı yüz baud rate'de çalışma hızını, haberleşme hızını başlatıyoruz arkadaşlar. Ardından loop kısmına geçelim. Burada ise değer değişkenini analog olarak okuyacağız. Yani değer diyeceğiz. Eşittir analog read. Bunu x üzerinden okuyacağız öncelikle. X üzerinden okuyalım. Okuduğumuz bu x değerini değer değişkeni içerisinde map komutu kullanarak servo içerisinde bir değişim yapacağız. Biz Analog Digital Converter ile bin yirmi üç değerini okuyabiliyoruz. Bu bin yirmi üç değerini servo motor üzerinde sıfır yüz seksen değerini atayacağız.
Ardından motor üzerinde servo motoru sürecek kodu yazacağız. Servo bir diyeceğiz ve servo bir write ile değer üzerinden yüz seksen derecede bu kodun sürümünü yapacağız arkadaşlar. Kod içerisinde eklemediğimiz ledler vardı. Onları kurulum, kurulum tanımlama kısmında ekleyelim arkadaşlar. Onu unuttum. L E D diyeceğiz. Int L E D, L E D'lere bağlandığımız pin olarak belirlenecek. Int L E D bir diyelim. Int L E D biri biz kırmızı L E D olarak düşünelim ve on iki numaralı dijital pine bağladığımızı düşünelim. Integer ile L E D iki diyerek on bir numaralı dijital pine de sarı L E D'i bağladığımızı düşünüyoruz arkadaşlar. Ardından integer değer L E D diye bir değişken de tanımlamamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü dijital değeri de P W M değerine dönüştürerek oradan L E D'lerin parlaklığının kontrolünü yapacağız. Kurulum kısmında ise unuttuğumuz pin mode output komutlarını eklememiz gerekecek. L E D bir output diyelim. Tekrar pin mode ile L E D iki output diyelim arkadaşlar. Bu şekilde kurulum kısmımızdaki eksiklikleri de giderdik. Ardından şurada değer L E D x ekseni üzerinden bir değer alacağı için tekrar analog read diyelim ve bunu yine x ekseni üzerinden okusun. Fakat burada değer L E D'in map komutunu tekrar kullanarak bin yirmi üç dijital değerini servo motordaki gibi şu şekilde virgül koymamız gerekiyor. Virgül diyelim. sıfır bin yirmi üç dijital değerini sıfır iki yüz elli beş P W M değerine çevireceğiz. Servodaki gibi yüz seksen yapmayacağız. O yüzden değişik bir int değer L E D değişkeni atadık. Ardından analog write ile de okuduğumuz bu değer L E D üzerindeki değeri L E D bire yani kırmızı L E D'e aktaracağız arkadaşlar.
Bu şekilde X kısımlarında gerçekleşen sistemin kod parçasını loop içerisine ekledik. Şuradan şu şekilde Y kısmına geçelim. Değişiklik yapacağımız yerler sadece Y üzerinden alınan değeri değiştireceğiz. Ardından bu değer servo ikiyi sürecek. Tekrar bir Y kısmından alınan değer L E D, değer L E D, L E D ikiyi P W M değerine dönüştürerek gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Burada servo motorların sağlam çalışması için delay yirmi gibi bir değer, yirmi milisaniyelik bir gecikme aktaracak olursak da kodumuzu bu şekilde tamamlamış oluruz. Kod kısmımız bu şekildeydi. L E D'leri de sonradan hem kurulum kısmına hem de tanımlama kısmına ekledik. Kontrollerimizi yaptık. Şimdi bir isim girelim. Joystick diyelim. Direkt joystick dememiz yeterli. Joystick controller da diyebiliriz. Joystick controller diyelim. Eğer bu derlemeden sonra yazılım içerisinde herhangi bir yanlışlık yapmadığımız zaman şu anda olduğu gibi kodumuzu kartımıza yükleyeceğiz. Arduino Uno araçlar kısmından Arduino Uno'muzu seçtik ve port girişimizde C O M dört olarak ayarlanmış. Bu şekilde Arduino'muza kartımızı yüklüyor. Programımızı kartımıza yüklüyoruz arkadaşlar. Yükleme tamamlandı. Şu şekilde kırmızı sarı ledin durumunda bir değişiklik olduğunu görüyoruz. Onu da şuradan ayarlamamız gerekiyor. L E D iki, L E D bir demişiz. Output olarak almışız. on bir numaralı dijital pinde şuradan sarı ledin bağlantısına bakıyoruz. Evet, sarı ledin G N D kısmında farklı bir breadboard pin üzerinden bağlantı yaptığımız için işlevini gerçekleştirmiyor arkadaşlar. Şurada kırmızı ledin X ekseni üzerinde kullanıldığını görüyoruz. Kırmızı led ve servo motorun X ekseni üzerindeki kullanımını görüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde ise Sarı L E D'in kullanımını görüyoruz. Şurada Y üzerinde joystick'in Y kontrolü üzerinde hassasiyet olduğu için kırmızı L E D'in parlaklık kontrolü ve servo birin çalışması sağlam bir şekilde gerçekleşiyor. Fakat Y'deki hassasiyeti iyi ayarlanmadığı için sistem şu şekilde daha iyi görünecek sanırım. Bu aktarım ile çalışıyor. Bu şekilde kodumuzu derleyerek kendi çalışmanızı gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Joystick üzerinden servo motorların ve L E D'lerin kontrolünü gerçekleştiren çalışmamızı tamamladık. Sizi de Aksaray Bilim Merkezi'ne ve benim önderliğimdeki Arduino ve geliştirme kurslarına, etkinliklerine bekliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde videomun sonuna geldim. Bu tür içeriklerin devamı için ve daha farklı şeylerin gerçekleşmesi ve yapmam için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.